Masal, eğer makas olmasaydı kağıdı nasıl keserdin?
Hı. Hatırak.
Yırtarak. Peki filler sence ağaçta yaşayabilirler mi?
Hayır.
Sence iyi bir anne nasıl olmalı?
Kocaman.
Büyük mü olmalı?
Evet.
Peki sence ben iyi bir anne miyim?
Evet. Ama hani bir şey atlayınca bana kızıyorsunuz.
Evet, yanlış bir şey yaparsan kızıyoruz. Peki Masal, ayakkabılarımızı başka ne için kullanabiliriz sence?
En saçlarımı toplayalım mı?
Ayakkabılarımızı sence ne için kullanabiliriz? İşte dursun, sonra toplarız.
Ev için, dışarı için.
Ev için, dışarı için kullanabiliriz. Peki yolda yürürken bir tane kuş tüyü buldun. Sence o kuş tüyü nereden gelmiştir?
Leylekten.
Leylekten.
Hı hı. Ama leylekten ben babamdan öğrendim. Hı hı.
Hmm, tamam. Sence denizde yaşayan bir hayvan olsaydın sen hangi hayvan olurdun?
Pil.
Denizde yaşayan bir hayvan olsaydın. Hangi hayvan denizde yaşar?
Ördek.
Ördekler denizde mi yaşar?
Ördek de evet.
Başka hangi hayvanlar denizde yaşar?
Balık.
Peki sabahları güneş var ama geceleri güneş yok. Neden?
Çünkü düşüyor.
Ne oluyor? Değişiyor.
Bunun oluyor, siyah oluyor, sıra oluyor.
Hı, güneş renk değiştiriyor.
Hı hı. Nasıl değiştirmiyor? Hani adın çıkınca hep akşam oluyor. Hep düştü akşam. Hem de, hem de gününce oluyor.
Akşam öyle mi?
Evet.
Hmm. Peki sen görünmez olmaz olsaydın ne yapmak isterdin?
Oynamak isterdim. Park yemek isterdim. Çok eğlendim ama boşluğa gidemedim. Çünkü gidemiyorum.
Görünmez olsaydın seni hiç kimse göremezdi.
Evet.
Kimse seni görmeseydi ne yapardın?
Ağladım.
Ağlar mıydın?
Hı.
Peki senin eğer kaç tane elin var senin?
Bir, iki,
Elin, parmakların değil, elin. Kaç tane elin var?
sayayım mı?
Hı hı.
Bak.
Bir.
Bir,
O parmak. Bu el. Elim, bir elim var.
ve
Bu da iki. İki tane elim var.
iki tane el, bir tane yüz, hepsi saç, iki tane bacak, popo bir tane. Dişimiz hepsi.
Peki senin iki elin değil de dört elin olsaydı eğer ne yapardın?
Onlar da Annemi, mamimi, annemi, kız, erkek, yabancıyı da yerdim.
Hmm. Peki bir sabah uyandın. Uyandığında bir bakmışsın ki sen bir hayvana dönüşmüşsün. Hangi hayvana dönüşmek isterdin?
O böcek güneşeydim uçuyordum.
Öyle mi? Uğur böceğine dönüşüp uçardın. Eğer iki tane kafan olsaydı ne yapardın?
Bayılırdım.
Bayılır mıydın?
<laughs>
Peki bizim evimizi uçan bir ev yapmak istesen nasıl uçan ev yaparsın?
Hani bir anda bu evimiz uçmuştu havaya. Bu dağın üstüne gibi ben de bir baktım. Pamuk şeker gibi.
Öyle mi?
Evet. Ne kadar güldüm.
Ne kadar güldün. Peki eğer sen bu evi sen uçurmak isteseydin nasıl uçururdun? Nasıl uçan ev yaparsın bizim evimizi?
Buradan arkasına bunu yapıştırdım.
Ne yapıştırırdın? Ne yapıştırırdın?
Mumu hakardım uçuyor.
Mum yakardın.
Evet.
Mum uçurur mu?
Uçalım bence.
Mum uçurmaz.
Mandal. Mangal.
Mangal da uçurmaz.
Işık.
Işık da uçurmaz.
Hangi?
Sen evimizi uçurtmak isteseydin nasıl uçururdun?
Uçurmada. Hı hı.
Uçurtmayla. Hmm,
Ne o değildi. Rüzgar.
rüzgarla uçurdun.
Hı hı.
Peki Masal, sence insanlar neden mutlu olurlar?
İki. Oyuncak.
Oyuncakla mı mutlu olurlar?
Hı hı.
Kalk otur ama. Oturur musun lütfen? Hadi anneciğim.
Ama şimdi sonra ikinciye geçeceğiz.
İnsanlar neden mutlu olurlar?
Çünkü oyuncak isterler mutlu oluyorlar.
Peki sence bebekler neden konuşamaz Masal?
Onlar da emzik yemiyorlar. Sütü süt düşmüyorlar. Sonra da uyuyorlar mışıl mışıl. Piş, uyuyorlar.
Peki neden konuşamaz bebekler?
Onlar da bebekler çünkü.
Peki eğer bizim evimize koltuk olmasaydı nereye otururduk?
Hiçbir yere. Ayakta kalırdık.
Hmm.
Sence karıncalar bir ev yapsa nasıl bir ev yaparlardı?
Küçük.
Kötü mü ev yaparlardı?
Hı hı.
Neden?
Şimdi öğrendim.
Hı?
Öğrendim.
Masal, kaşık olmasaydı çorbayı nasıl içerdik?
Yemekte.
Ekmekle.
Hı hı.
Peki Masal, çok büyük bir resim yapmak istiyorsun ama o kadar büyük bir kağıdımız yok.
Sonra.
Sence resmi nereye yapmalıyız? Nereye?
Diyorlar.
Duvara mı?
Hı hı.
Hmm,
Önce cama diyebiliriz. Cama.
cama.
Hı hı.
Tamam. Peki Masal, sence arılar bizi duyabilselerdi bize bal yapmaları için onlara ne söylerdin?
İzin vermesinin için.
Ne söylerdin arılara sana bal vermesi için?
Çünkü sağlıklı olmamız için koruyalım kendimizi ve konuşalım birbirimizi için bal gönderirler.
Bal gönderin derdin.
Hı?
Masal, peki itfaiyeciler olmasaydı yangını nasıl söndürebilirdik?
Suyla.
Suyla.
Hı?
Bütün çocuklar sence aynı anda ağlasaydı ne olurdu?
Hmm. Çok ağlardı. İnge, inge, inge ağlar.
Peki ne olurdu o zaman bütün çocuklar bir anda ağlasaydı hep birlikte?
Çocukların olması için.
Hayır, o hepsi ağladığı zaman ne olurdu? Kalk otur bir.
Çünkü onlar hiç iftarda olmuyorlarmış. Ama çıkınca dışarı çıkıyorlarmış.
Aa, şu an burada bir sürü çocuk olsa hepsi birlikte ağlasa ne olur?
Üzülürler.
Üzülürler.
İnge, inge, inge. Ağlarlardı.
Kalem ile ne yaparız Masal?
Kırarız ve sonra basarak ucunu kırarız. Sonra basınca ayağımızda buradan hemen kırılıyor. Sonra
Evet, bir kere sen basmıştın kırmıştın değil mi?
evet ama
Kalem ne işe yarar? Ne yaparız kalemle?
dizeriz ödev. Kırılır işte. Evet.
Yazı yazarız. Başka ne yaparız?
Evet. Kesin dizeriz.
Resim çizeriz.
Sonra da bayalım. Bayalım mı ben deyince? Bayalım mı?
I-ı, bayılma. Masal, eğer çatal çok ağır olsaydı ne olurdu?
Hmm, oturayım mı?
Otur. Hı hı.
Böyle görünüyor muyum?
Çatal çok ağır olsaydı ne olurdu?
Kaldıramazdım.
Kaldıramazdık.
Kanguruların önünde cepleri var, yavrularını orada taşıyorlar, değil mi?
Evet.
Sence ceplerinde yavrularından başka oraya ne koyarlar? Ceplerine ne taşırlar?
Balık. Balık pıtışırlar mı amcam?
Balık mı taşırlar? Başka ne koyarlar kangurular ceplerine?
Gangonlar hiçbir şey yemez.
Ceplerine ne koyarlar kangurular?
Kardeşlerini,
Başka?
yiyeceklerini,
Yiyeceklerini.
masa,
Masayı ceplerine koyabilir mi kangurular?
Aa, küçücük.
Ne koyarlar oraya başka?
Küçücük.
Bir düşün bir. Kalk otur bir düşün bakayım.
Ama böyle düşün. Masayı koymazlar. Hem erkek koyarlar, kardeşini de koyarlar.
Tamam. Şimdi hadi teşekkür et arkadaşlarına.
Bay bay.
Teşekkür et.
Güzel. Güle güle.